Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz gibi uçan adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Ve bugün yirmi dördüncü gündeyiz. Şurada boş topraklardan birazcık toplayalım arkadaşlar. Adamımızı genişletelim. Üzerimize atacağımız adamımız zaten şu anda yok. O yüzden hızlı bir şekilde şunları bir toplayalım. Ve ondan sonra da arkadaşlar adamımız zaten akşam olur. Yeni güne uyanırız ve ada atmaya başlarız. Olamaz, küreğimiz kırıldı. Bir tane kürek yapacak malzeme var mı üzerimizde? Evet, burada mecburen bakayım bir tane. Taşta mı toplayalım arkadaşlar? Demir yanımızda yok ki. Aynen, taşta birazcık daha toplayalım, gidelim o zaman. Bir tane burada elmas çıktı toprakların altında arkadaşlar. Şurada bir tane elmas çıktı, aynen bunu da alalım. Evet, şurada demir çıktı. Bir tane demir burada. Toprakların altında elmas olmaya devam ediyor. Gidelim bu toprakları dizelim, zaten o zamana kadar akşam olur. Oo, altmış dört bakayım bir şimdi. kırk iki tane, bir tane burada var, altmış dörtlük var. Toprağı ne tarafa doğru genişletirsek güzel olur. Şurayı bir tamamlayalım, diğer taraflarda yaparız. Bu arada arkadaşlar biz şuraya büyü yeri yapacaktık. Yorumlarda hiç yazmıyorsunuz. Bakın ben unuttum. <laughs> Siz de unuttuğunuz için hiç söylemiyorsunuz. Hızlı bir şekilde şimdi toprakları dizmeden önce şuraya bir tane büyü yeri yapacaktık. O zaman toprakları şuraya bir tane dizelim tekrardan. Şuradan arkadaşlar ağacımız var mı? Ona bir bakalım. İlk önce yere tahta dizeceğiz. altmış dört tane var. Hiç yoktan dizelim. Şu büyü masasını alacağız. Daha sonra deri toplamaya gideceğiz. Evet, şöyle hızlıca ada oluşturmadan önce arkadaşlar evimizin karşı tarafına şöyle çok iyi. Şöyle bir tane büyü masası sistemi yaparsak hızlı bir şekilde burayı artık düzenleyebiliriz. Şimdi şunun arka tarafını birazcık daha genişletelim sadece kenarlarında. Aynen, yatabiliriz artık, bir dakika, akşam oldu iyice. Çok iyi. yirmi beşinci güne uyanmayı başardık. Şuradan şöyle hızlıca arkadaşlar yüz gün yapması bayağı zormuş gerçekten. Evet, yüz gün, şurayı da altını zaten topraklarla doldururuz. Tamamdır. Etrafına çit dizeceğiz arkadaşlar. Şu ön tarafına da şöyle yapalım, merdiven dizelim. Aynen, etrafını taşlı merdiven sistemi yapmayı deneyelim mi bir tane? Bakalım güzel olacak mı? Şöyle hızlı bir şekilde dört tane şunlardan dizelim. Büyü yeri belli olsun artık. Buraya artık hemen gelip hızlıca büyü basabiliriz. Çok iyi, yedi tane. Şurayı da şöyle etrafını çevireceğiz. Tamamdır. O zaman birazcık fazla yapmanın zamanı geldi. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar kırık taşlarla. on tane yapsak yeterli olabilir mi acaba? sekiz, dokuz, on. Çok iyi, on dört tane kaldı. Şöyle köşelere de koyarsak arkadaşlar. Evet, bir, iki, bir tane de şuraya üç. Aynen, şuraya koyacağız. Tamamdır, artık ineklerden birazcık deri topladığımız anda çok iyi olacak.
Evet, büyü masası yerimiz hazır. Gördüğünüz gibi şurada büyü masası var. Büyü masasını eksik olan her şeyi durmadan koymaya başlayabiliriz. Aynen, büyü masası üzerimizde. Çok iyi. Burada büyüler gelecek. Daha sonra istediğimiz her zırha büyü bastığımızda da belki ipeksi dokunuş da getirebiliriz. Şurada kitaplarımız vardı. üç tanecik. Aynen, üç tane yapabiliyor muyuz? Şöyle üç tane. Evet. Bir tanesi daha hazır. Hiç yoktan bir tanesini koyalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane koymayı başardık. Şimdi bundan bir sürü yapacağız. O yüzden ineklerden deri toplamaya gidiyorum. Üzerimizde adaya atmaya gideceğiz. Taşımız, tahtamız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Yol yapmaya çalışsak nasıl yapacağız? Aynen. Ağaç topluyoruz topluyoruz. Tekrar bir daha ağaç toplamak zorunda kalıyoruz. Şurada bir ağaç toplayalım. Be Oo, arılar hepsini doldurmuş neredeyse. Aynen, şöyle birazcık geniş yapalım. Birbirine bağlı kalmasınlar. Çünkü hızlıca kolaylıkla toplamak istiyorum. Çok iyi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları şöyle dikelim, birbirlerine değmesinler. Ağaç sıkıntısı çekmeyelim. Bunların hepsi büyüsün. Aynen, bunların hepsini toplayacağız. Şimdi ada oluşturup gelip bunları toplamaya başlarız. Oo, adayı daha da güzelleştirdik. Artık ağaçlar istediğimiz zaman toplarız. Arılar olamaz. Siz nereden geldiniz? Buralarda çiçek yok. Şurayı bir kıralım. Arılar o tarafı görüp giderse kaç tane arımız olacak bakın. Şu ağaçların ikisini alırsak arılar bu ağaçlar kuruduğu için o tarafa rahatlıkla gidebilir. İpeksi dokunuş olunca arıları taşıyabileceğiz. Biz bir gidelim. Şuraya doğru adayı atalım arkadaşlar. Oo, o adada sandık var mı? Sandık varsa gidelim, yoksa gitmeyelim. Aynen, sandık var mı diye bir bakalım. Sandık varsa arkadaşlar gidelim. Evet, o adada sandık görünmüyor. İçinde bir şey varsa onu bilmiyorum. Aynısı oluştu. Aha. Spawner adası. Evet, ne doğuyor olabilir ki? Ne olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz? Şöyle hızlı bir şekilde şurada mantarlar toplamaya bir başlayalım. Evet, bunlardan deri çıkıyor ama bizim şeker kamışına ihtiyacımız var. O yüzden yirmi altıncı günde lazım. Evet, burayı zaten şöyle şunları bir alalım. Aynen, burada inekler doğmaya başlar şimdi. Sen neden oradasın ha? Bu tarafa kaçsana, yanlış yere kaçıyorsun. Olamaz. Deri düştü mü? Deri bunlardan düşmez galiba arkadaşlar. Deri düşürmemiz bayağı zor. Aynen, neden doğmuyor? Şu toprakları etrafına dizersek daha iyi olur, bir dakika. Aha, doğdu bir tane daha. Gelin buraya. Şimdi şu etrafı birazcık şöyle genişletirsek daha da hızlı doğar.
Tamamdır, bir tane daha. Yukarı doğru kaçma, gel buraya. Ah be, yanlış yöne kaçıyorlar. Deri düşürmeye başladık. Deri toplarsak şeker kamışını bulduğumuz anda. Diğer adalardan hiç şeker kamışı çıktı mı arkadaşlar? Şu köylü adasında şeker kamışı çıkmadı mı? Aynen, hatırlamıyorum ki. Olamaz küçük inek. Sen neden küçük doğdun ki? Şimdi onun büyümesini bekleyeceğiz. Şuraya şöyle hızlı bir şekilde şunu bir yok edelim. Evet, deriler geliyor. Tamamdır. üç tane deri oldu, yetmez. Bizim altmış dörtlük bir sürü toplamamız gerekiyor. Bu spawner neden bu kadar çoğalmadı ki? Bir dakika, üzerimizde maalesef buğday yok. Bunların adasını oluşturamayacağız. Evet, geri gidelim. Spawner'dan arkadaşlar hızlı doğması gerekiyor ama şuradan şöyle hızlıca. Evet, şu tarlayı bir toplayıp saman balyası yapsak atları çoğaltabiliyor muyuz acaba? At çoğaltmaya ihtiyacımız yok. Çünkü zaten at spawner'ımız olduğu için. Hızlı bir şekilde şöyle şu tarlayı bir dikelim. Bir tane şuraya çapalayacağız. Evet, tekrar tohum. Ve şunları artık bir tane çoğaltalım. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. İneklere verelim. İneklerden deri toplayacağız. Tamamdır, bunlara verdik. bir, iki, olamaz. Koyunu mavileşti. Turuncu çıkacak. Turuncu çıkmasana. Olamaz, neden turuncu çıkıyorsun sen? İlk turuncu koyunumuz bizim. Turuncu ilk koyunumuz olduğu için turuncu çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Evet, o koyun ilk koyunumuz. Kırmızı maalesef yok. Sarı var. Mor yapabilir miyiz? Aynen, onu deneyelim. Evet, bunu yapacağız. Küçük turuncu neredesin sen? Aha, burada. Oo, bakayım bir mavi var. Tamamdır. Turuncu bir tane olması lazım arkadaşlar. Şimdi şuradaki tecrübeler yirmi dördüncü seviye. Büyü basarken ihtiyacımız olacak. Şunları bir tane kırmaya başlayalım. Oo, akşam oldu. Akşama kadar toplamak zorunda kaldık. Yeni bir ada oluşturacağız. Şeker kamışına ihtiyacımız var. Kağıt yapacağız arkadaşlar. Arılar hemen gelmişler. Bunların içine de bal... Gidin buradan. Bize saldırmalarına izin vermeyelim. Bizden hızlı mı geliyorlar acaba? Oo, önümüze geliyorlar. Bir dakika, şuradan girersek içeriye. Tamamdır, yatabiliriz. Oo, yirmi altıncı gün adası. Şimdi şu üzerimizi düzenleyip ada atmaya gidiyorum. Evet, tohumları mecbur şuradaki sandığa koyacağız. Et pişirebiliriz. Derileri şurada biriktirmeye başlayalım. Bu derileri kullanacağız. Yeni gün uyandığımız için belki yiyor olabilirler. Aynen, şunları mecbur çevireceğiz. Evet, inceltilmiş yapmaya gerek var mı? Hani yapalım, daha fazla gitsin. Çünkü arkadaşlar şöyle altmış dörtlük yapalım. Çok iyi. Bunlarla zaten yol yapıp hemen bitiriyoruz. Çitlere şu anda ihtiyaç yok. Şuraya koyalım gitsin. Üzerimizi bayağı güzel düzenledik. Elma çıkmış. Tamamdır. Üzerimizde yer açalım ki hızlı bir şekilde yeni malzeme çıktığında alabilirim. Şu yumurtayı atacağız ve aynı zamanda arılar bizi unuttu mu?
Aynen, arılar bizi unutmuş. Oo, tüccar hoş geldin. Tüccar geldi arkadaşlar. Lamanın birini yine aşağıya düşürmüş galiba. Bakayım bir. Oo, tüccarın şimdi bu lama ipini koparmasını sağlayacağız. Çitlerle kapattığımız anda lamanın ipi kopacak arkadaşlar. Evet, lama çiftliği için iki tane lamaya ihtiyacımız var. Bir tanesi geri kayboldu. Hemen hızlı bir şekilde şuradan çitimiz nerede? Çiti üzerimizden koymadık mı? Hızlı bir şekilde şimdi lamanın etrafını kap... Oo, lamanın biri tekrar aşağıya düşmüş. Aşağıya düşeni boş verelim. Lamanın bir tanesi aşağıya düşmüş yine. Tüccar sabit durmuyor ki, şuna baksanıza. Tüccar birazcık sabit beklese arkadaşlar. Oo, tamamdır. Lamayı sıkıştırmayı başardık. Şu dakikadan sonra artık lamanın ipi kopacak. Evet, lama oradan çıkamaz. İp kopar. Çok iyi. İp kopunca da lamalara ayrı bir çiftlik yaparız arkadaşlar. Şimdi şunu buraya koyalım gitsin. Ada atmaya gidiyorum. Bakayım bir ipi koptu mu? Tüccar ne verdiğine bakmadık ama ona bir bakalım. Evet. Bizde olmayan bir şey bal kabağı. Bal kabağı attığımız adalardan çıkar mı acaba? Aynen, biz bir bal kabağı satın alalım. Zaten bir tane zümrütümüz var, bulduk. Onunla biz bir bal kabağı satın alalım. Aynen. O altı tane varmış. Çok iyi. O zaman rahatlıkla alabiliriz. Tüccar gel buraya. Sana ne getirdim bak. Oo, bir tane bal kabağı. Çok güzel. Ticaretimizi yaptık. Şimdi bal kabağını tohuma çevireceğiz. Oo, bal kabağı adası kuracağız. Çok iyi. Şu sandıkların içi boş mu? Evet, keşke şeker kamışı verseydi. Şuraya bir tane ada atalım arkadaşlar. Aynen, gideceğiz çünkü şu adayı şöyle atalım. İpi koptu mu lamanın? İpi kopmak üzere. Şuraya atalım. Aha, bundan zaten bir dakika şunu kır gitsin, zümrütümüzü alalım. Verdiğimiz zümrütü geri kazandık. yirmi altıncı gün tamamdır. Şu bakırları toplamıyorum. Bunlara ihtiyacımız olunca gelip toplayacağız. Şimdi şuradan bir çıkalım tekrardan. Biz şurada bazı çiçekleri bırakmışız. Onları bir alalım. Arı çoğaltmak için ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Tüccarın ipi kopmuş ama lama kaybolmuş. Lama siliniyor. Bu lama neden silinmedi arkadaşlar? Baksanıza içerideki lama silinmiş. İpi kopmuş ama bir tane daha ipimiz oldu. Olamaz. Bakayım bir şu başka bir şey veriyor muydu? Ona bir bakalım şimdi. Balık yok, tamamdır. Bir tane akvaryum kursak aslında içinde balıklar doğmaya başlar. Aynen, biz buraya neden geldik? Şu zümrütü koymak için geldik. Arıları bir çoğaltalım.
Aynen, arı sayısını bir artıralım arkadaşlar. Bir tane, iki, üç, şu da dört. Gelin buraya. Bir tane sana, bir tane sana. Başka gelmek isteyen var mı? Bir tane sana verelim, bir tane de sana, tamamdır. Çiçeklerle arıların sayısını artırmaya devam ediyoruz. Arılara duman değiyor mu onu bir deneyelim. Şimdi aşağıdakini aldığımızda hiçbir şey olmuyor. Çok iyi. Şunu aldığımızda olamaz, olamaz, olamaz. Yukarıdakilere değmiyormuş gördüğünüz gibi. Bakın bize saldırmaya geliyorlar hem de hepsi. Kaç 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 kaç. Oo, içeri girdi, içeri girdi. Olamaz. Arkadaşlar bunları dışarı nasıl çıkaracağız? Aha, bir tanesi çıktı. Diğeri nerede? Sen de çık, içeriye neden girdin? Oo, son anda bir tane saldırı yiyecektik ama kurtulduk. Çit kapısı yapmayı unuttuk arkadaşlar. Bir tane çit kapısı yapalım. Arıların yanına giremiyoruz. Demek ki o zaman yukarıdaki bal sistemini geri kaldıracağız. Alamıyoruz ki. Şurayı kıracağız. Şuraya çit kapısı. Aynen. Tamamdır şimdi. Arıların üzerine arkadaşlar şuraya kamp ateşi koyup üstüne bunları geri koyacağız. Olamaz. Arılarımız ama içeride çok güzel çalışıyor. Bakın hiç dışarı çıkmıyorlar. İçeride çalışıp buradan buraya tekrardan geliyorlar. Dışarıda da bu sayede hiç gezmiyorlar. Arı sayısını artıracak çiçeğimiz var. yirmi altıncı günü bitirmek üzereyiz. Şimdi hızlı bir şekilde kovan yapmaya gerek yok. Şimdilik şu balları şu sandığın içinde artık biriktirmeye başlayalım arkadaşlar. Şurada. Ama ballar nerede biriksin? Şurada birikmesin. Şunun içinde biriksin. Aynen burada biriksin. Çiti zaten kullanacağız. Gün değiştiği için inekleri besleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Aynen bakın her gün bir tane inekleri besleyeceğiz. Bir an önce ineklerin sayısı artsın. Mavi ile şunu yapalım arkadaşlar. Evet, şuradaki beyaz. Olamaz. Turuncuya vermiyorum. Turuncuya verince arkadaşlar turuncu tekrardan arkadaşlar bir tane daha turuncu çıkıyor. Demirleri alıp şuradan et pişirelim. Aynen, boş fırınımız boş durmasın. Şurada da demirler var. Tamamdır, elmas biriktirince arkadaşlar çok güzel olacak. Zaten lapisimiz var. Büyü basabileceğiz. O yüzden büyü masası için hızlı bir şekilde kitaplıkları bitirmeye çalışıyorum. Şurayı bitirince çok güzel olacak. Büyü masasını da yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde günlerimiz hızlıca ilerliyor arkadaşlar ve yeni eşyalar çıkartmak için adalar oluşturuyoruz ve yeni yapılar yapmaya devam ediyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.